Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de birlikte pul yapalım. Pul örelim filketeyle arkadaşlar. Böyle ben pul aldım. Bunu boşaltalım tabağımıza. İğnemize ipimizi geçirdim. Kırmızı öreceğim arkadaşlar. Kırmızı dülbetimizin kenarını yapmıştık. Bunu birlikte yapalım. Önce pulumuzu örmek için arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Pulları böyle dizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Allah Allah, niye dizilmiyorsa? Kolayını buluruz herhalde yaparken. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Abone olalım, zil butonunu açalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bu şekilde bütün pullarımızı ipimize takalım, geçirelim arkadaşlar bu şekilde. Böyle dizelim. Bütün pullarımızı dizip gelelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de pul örelim dedim. Pulumuzu dizmiştik. Bakın bu şekilde dizdik. Ne kadar aldım bilmiyorum arkadaşlar. elli gram mıydı? Herhalde elli gramdı. Bir yemenilik deyince veriyorlar zaten. Bunun için ihtiyacımız olan bir ip, pulumuz, bir de böyle bir aparatımız var arkadaşlar. Kendi şişlerimizden böyle bir demirden bükebilirsiniz ama şimdi böyle burası iğne gibi olan çıkmış. Ben bir tane aldım bugün, beş lira zaten, çok da pahalı bir şey değil. Şimdi buna yorgan ipim vardı bir. Yorgan ipi takacağım bu ipimize. İpimizi buraya takacağım. Eğer böyle bir aparatımız yoksa arkadaşlar ipimizi ta şuradan bağlamamız gerekiyor. Buradan. Buradan bağlayıp öyle örmemiz gerekiyor.
Düğüm atalım buraya. Şimdi daha kolaylık olsun diye böyle yapmışlar. İp bağlamadan örülmez pul arkadaşlar. Dağılır. Esner. Böyle bir metre bir, bir ipim var. Onu düğümledim şimdi. Düğümledik şimdi. Pul nasıl başlanır? Onu birlikte yapalım arkadaşlar. Böyle biraz biraz pulları dağıtalım elimizde. Şimdi böyle bir iki zincir çektim ben. Buradan o zincir boşluğu ilmeğimizi buradan taktım arkadaşlar. Ben bu şekilde başlıyorum. Şimdi buradaki yerden böyle bu şekilde bir tane örelim. Görükmedi herhalde. Tığımızı çıkarayım. Şuradaki ipimizden bir tane böyle geçelim arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra ipimizi çıkaralım. Pul koymayalım buraya arkadaşlar. Bu ipli yere pul koymuyoruz. Pulsuz yer oluyor ipli yer. Bu üstteki ipimizden, bu üst taraftaki ipimizden tığımızı geçelim. Bu şekilde tekrar tığı alttan alalım. Şimdi buraya bir tane pul koyalım. Ve çevirelim böyle. Üstteki ipimizden bir tane bu şekilde örelim. Sonra diğer yere pul koymuyoruz. Bu şekilde üstteki yerimizden örelim. Tığımızı çıkaralım, diğer taraftan takalım. Sürekli bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde çevirelim.
Şimdi bu tarafa pul koymuyoruz. Tülbetimize dikilecek taraf o çünkü orası. Sürekli bu ilmeğimizi çıkaralım. Bu şekilde. Bu üstte ipimizden tak alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu üstte ipimizin tek katından örelim. Tığımızı çıkaralım, alttan bandıralım. Bir tane pul bırakalım buraya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Sunumlarımı beğeniyorsanız like atalım. Yorum yazalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Ördükçe elimizde alışır tabi arkadaşlar.
Burası doldukça kaydıracağız böyle. Kaydıralım. Hep aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu üstte ipimizden bir tane sık iğne yapalım. Çevirelim. Gene aynı şekilde böyle ortadan, tam ortadan örelim. Dikkat etmemiz gereken şey, ip olan yerde pul olmayacak arkadaşlar. Bakın, bu ip olan yerde pul yok. Diğer tarafta var. Çünkü orayı sonra oyamız bitince tığlayacağız. Biraz örüp geleyim ben bunu. Biraz örüp geleyim arkadaşlar. Biraz ördüm arkadaşlar, bakın. Şimdi burası buraya kadar geldik. Dolduk sonra şöyle sıyıralım. Hepsini çıkarmayalım. İpe doğru sıyıralım arkadaşlar. Bak. Pulumuz bu şekilde oluyor. Çok güzel bir pulumuz oldu, oluyor örgümüz. Bu ipimizin de en sonunu düğüm yapalım arkadaşlar. Bu en sonunu düğüm yapalım. Oyamız çıkmasın oradan. Pulumuz bitene kadar örüp gelelim arkadaşlar.
Pulumuzu ördüm, bitti arkadaşlar, bakın. İnşallah bir dülbede yeterli olur. Şimdi üzerinin zincirini çekelim arkadaşlar. Burada ilmeğimiz vardı. Bunu filketemize geçirelim. Şimdi zincirimizi çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi filketemizden ipimizi çizelim. Diğer taraftan da bu ipi buradan kırıp tığlayabiliriz arkadaşlar. Eğer yetmezse, pulumuz yetmezse öyle de yapabiliriz. Öyle yapalım, belki dülbedimize yetmeyebilir. Şöyle koparayım. Makas getirmemiştim. Bu şekilde oradan çizmemize gerek yok şimdi. Şu taraftan yapalım arkadaşlar. Belki yetmeyebilir. Bir metre yemenimiz çünkü. Bir tane zincir çekiyorum. Bu ipli yerden arkadaşlar burayı bağlamıştım. Burayı çıkaralım, bağladığım yeri. Böyle sık iğne yapalım bir tane. Bir, iki. İkisini birlikte aldım arkadaşlar. Bu şekilde. Bir, iki zincir. İki tane birlikte alıyorum. Bir, iki zincir. İkisini birlikte alıyorum. İki. Üçlü de alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yapmak istedim. Bir, iki zincir. Bir, iki zincir. Çok kasıyor mu? Kasmıyor. İki zincir iyi geldi. Siz de elinizin sıklığına göre böyle buradan İpimizi bu yüzden taktık arkadaşlar, karışmasın diye bak. Şimdi beyaz ipimizi biraz yaptıktan sonra çıkaralım bakalım. Bunların sırasını karıştırmayalım arkadaşlar. Can dostlarım. Çıkaralım bakalım beyaz ipimizi. Şuradan sağlayınca, sağınca gelir zaten. Bu tarafta çok ya. Bu şekilde. Bakalım nasıl bir şey çıkmış ortaya. Pulumuz bu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın. Tığlayıp gelelim. Hepsini tığlayalım. Ondan sonra zincir, üst zincirini yapalım. Dülbetimize dikelim. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.